Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, market yoğurtlarından bile daha iyi olduğunu iddia ettiğim bir yoğurt tarifi paylaşacağım. Kesinlikle çok memnun olacaksınız. Özellikle ekonominin bu zor günlerinde hem bütçenize yardımcı olacak hem de daha sağlıklı gıdalar tüketmenize yardımcı olacak. Hemen yapımına geçelim. Şimdi ben bugün sabah günlük süt aldım, 2 litre. Onu kaynatmaya başlayacağım. Harlı ateşe alıyorum. Şimdi burada yapacağımız en önemli püf noktası, şimdi şu an daha yeni açtım altını ama süt biraz ısınmaya başladıkça ben şu şekilde havalandırarak kaynatacağım ki içerisindeki fazla suyu daha fazla buharlaşmasına sebep olacak bu. Bu da yoğurdumuzun daha kıvamlı, daha katı olmasına yardımcı olacak. Çünkü biliyorsunuz şu an amacımız bizim sütün içerisindeki fazla suyu buharlaştırmak. Evet, bu nokta biraz sıkıcı olabiliyor aslında ama sonrası için bunu yapmamız şart. Şimdi bu arada size hangi yoğurtla mayalayacağımı göstereyim. Normalde tabii ki yaptığım yoğurttan mayalıyorum ama size de bir fikir olması açısından ben Foça yoğurdunu kullanıyorum. Biz İzmir'de yaşıyoruz ama şimdi hangi şehirlerde satıldığını bilmiyorum ama ulaşabilirsiniz. Foça yoğurdu gerçekten hem çok lezzetli hem de üzerindeki kaymağı, kıvamı çok iyi. Ben o yüzden çok lezzetli bulduğum için bu sefer onunla mayalayacağım.
Şimdi artık sütüm kaynama noktasına geldi. Hafif hafif hareketlenmeler var. Şimdi bir tahta kaşık alıyorum. Üzerine şöyle tahta kaşığımı koyacağım. Ve bir 10 dakika kadar kaynamasını bekleyeceğim. Tahta kaşık sütümüzün taşmasını önleyecek biliyorsunuzdur. Bu şekilde bir 10 dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım artık. Görüyorsunuz sütümüzün miktarında da ciddi bir fark oluştu. İçerisindeki su buharlaşınca. Evet, sütüm 10 dakikadır kaynıyor. Bayağı da azaldı. Güzel bu benim için. Ben yeterli diye düşünüyorum. Şöyle son birazcık da altını açayım. <laughs> Evet. Yeterli. Kapattım altını. Kenara alıyorum. Şimdi sadece soğumasını beklemek kaldı. Ben de o arada mayamı hazırlayabilirim aslında.
Şimdi ben dediğim gibi Foça yoğurdu kullanacağım. Sütüm 2 litre. Genelde bir kaşık kullanmayı tercih ediyorlar mayalarda ama ben daha fazla koyacağım. Şöyle biraz da karamelize edeyim. Hatta birazcık daha alayım. Tamam. Yani bu noktada çırpıcı falan kullanmaya gerek yok. Ekstra bulaşık. Kaşıkla yapabilirsiniz çok rahat ya da çatalla. Şimdi sütümüz kaynadı. Soğumaya bıraktık. Bayağıdır bekliyor. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar oldu. Şimdi buradaki püf noktasını çoğunuz duymuşsunuzdur zaten ama tekrarlayayım ben. Burada önemli olan süt sıcak olacak ama çok sıcak olmayacak. Bu nasıl olacak? Serçe parmağınızı sütün içerisine batıracaksınız ve ona kadar sayacaksınız. Parmağınız içinde durabiliyor olacak ama biraz tuttuğunuzda eliniz yanıyor olacak. Şu an sütümün sıcaklığı iyi, mayalamaya hazır. Yoğurdumun içerisine biraz sütü koyacağım. Şimdi sütü, yoğurdu daha doğrusu dökerken bir yandan da karıştırıyorsunuz. Kalan yoğurdu da şöyle alalım. Ziyan etmeyelim.
Şimdi burada önemli bir ipucu vereceğim size. Bu noktada biraz tuz ekleyeceğim yoğurduma. Ekşiliğini alması için. Şu kadar yeterli. Ben yoğurdumun hepsini aynı kaba mayalamayacağım. Çünkü kullanırken bu şekilde daha pratik oluyor. Hepsini açmadığınız için dayanma süresi de daha fazla oluyor. Şimdi kabımın altına şöyle bir sofra bezi koydum sıcak olması için. Ben seramik kap kullandım. Seramik cam daha iyi olur kullanmanız sağlık açısından da tutması açısından da. Şimdi az önce kullandığım şu tahta kaşığı alacağım. Üzerine şöyle koyacağım. Üzerine bir kapak kapatmayacağım. Daha sert olması için. Havayla daha fazla temas etsin diye. Üzerine de bezle kapatacağım. Bu da yine sıcak olması için. Şimdi bu şekilde üzerine birkaç havlu daha atacağım tabii. Sıcak olması gerekiyor biliyorsunuz. Şöyle kenarlarından da kapatacağım. Sadece amacım kapak koymamak. O yüzden tahta kaşığı koyuyorum. Bez tamamen içerisine girmesin diye. Bu şekilde 4 saat kadar, 5 saat kadar bırakacağım, mayalanacak. Sonrasında tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, yoğurdumuz 5 saattir mayalanıyor. Şu an son durumu göstereyim size. Şimdi yoğurdumuzun kıvamı bu. Görüyorsunuz yumuşak bir kıvamda. Şimdi bir gece de dolapta bekleyecek tabii. Ama ben yine kapağını kapatmak istemediğim için şöyle bir yöntem geliştirdim. Şöyle bir buzdolabı poşetine koyacağım. Şöyle şuraya geleceğim. Ve bu kısmından kürdanla deleceğim. Evet, bu kadar yeterli. Bu şekilde bir gecede dolapta bekleyecek. Son durumu yarın tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Yoğurdumuzu mayaladık. Bir gün dolapta bekledi. Şimdi kıvamına hep birlikte bakalım.
Kıvam bu şekilde. Gayet güzel olmuş bence. Sizlerin daha iyi görebilmesi için şöyle bir tabağa alayım. Çok fazla kıvamlı olmasını zaten bekleyemezsiniz market yoğurtları gibi. Çünkü onların içinde biliyorsunuz koruyucu maddeler var. Bizim yoğurdumuz tamamen doğal, sağlıklı ve çok daha ekonomik. Siz de evlerinizde tercih etmek isterseniz tarifi denemenizi tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.